Trabzon'da kurulan Doğu Karadeniz MS Hastaları Derneği, Türkiye'de yaşanan MS hastaları ile ilgili belli aralıklarla bilgilendirme buluşmaları düzenliyor. Bu kapsamda MS hastaları son olarak Akçakoca'da bir araya geldi. Buluşmalar ile birlikteliği sağladıklarını ifade eden Doğu Karadeniz MS Hastaları Derneği Başkanı Sağlıkçı Zehra Öztaş, hastalığa yönelik genel ihtiyacın neler olduğunu saptadıklarını belirtti.
MS hastalığına bin bir surat diyorum. Bu kapsamda bu dördüncü durağım, Doğu Karadeniz MS Derneği olarak bizim dördüncü durağımız burası. Yalçın Alagöz Bey Doğu Karadeniz MS Derneği'nin yönetiminde olan bir arkadaşımızdır. Kendisine teşekkür ediyorum bu arada. Biz burada birlik, beraberlik, MS'lerin düşünceleri bizim için çok önemli. MS'li ve MS'li yakını, MS çevresiyle bir bütündür. Onların duygularını, düşünce, isteklerini, arzularını, onlar için ne yapabiliriz? Teşhis konulduktan sonra kaliteli yaşamalarını istiyoruz. Hani en büyük amaç bu. Onların ihtiyaçlarını giderip yaşantı tarzlarını kaliteye çevirmek. Değil mi başkanım? Elhamdülillah biz Doğu Karadeniz MS Derneği olarak ben çünkü hastalar ve hasta yakınları için varız. Biz sadece bu tür etkinlikler için değil, sadece bu şekilde yemekler, toplantı tabii ki olacak birlik beraberlik açısından ama diğer derneklere de en büyük örnek olması bakımında birlikte hareket etmek her zaman çok güzeldir. Çünkü biz Trabzon'da olan derneğimiz şu an Türkiye'nin bütün geneline hitap ediyoruz. Kimin neye ihtiyacı varsa biz ihtiyaçlar doğrultusunda gidiyoruz. Sonradan süslemek için onu böyle güzel bir etkinlikle önce gramer diyoruz. Temelden çözüm yapıyoruz. Sıkıntıları neyse onları dinleyip çözümden sonra.
Konuşmaların ardından hastalıkla ilgili fikir alışverişinde bulunuldu.